Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'deki hatalı kitaba bakacağız arkadaşlar. Hatalı dediğim bu arada arkadaşlar, kitabın üstüne gittiğinizde sadece kendiliğinden hareket ediyor. Yani herhangi bir tür hile yapılmıyor hatalı dediğim. Dediğim gibi sadece üstünüze gittiğinizde kitap kendiliğinden hareket ediyor. Yanımda Berke var. Hoş geldin Berke.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar lafı uzatmadan hemen maça geçip gösterelim kitabı. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçtik. Arkadaşlar Mia Market'in dağına atlıyorsunuz. Bildiğiniz gibi şurada bir Mia Market'in dağı var. Oraya atlıyorsunuz ve buradaki küçük ev değil arkadaşlar. Bu büyük eve atlıyorsunuz. Bu ana girişten giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen sola döndüğünüzde böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi kitap bu arkadaşlar. Burayı kırmıyorsunuz. Aslında burayı kırdığınızda da bir şey değişmiyor ama rahatça direkt yere atmak için orayı kırmayın arkadaşlar. Sadece burayı kırabilirsiniz. Arkadaşlar böyle ayağınızı değdiriyorsunuz yavaşça. Gördüğünüz gibi hareketlenmeye başlıyor kitap. Kendiliğinden böyle yere düşüyor ve gördüğünüz gibi kitap kendiliğinden titriyor. Benim bir tane videomda ben buna rastlamıştım istemeden. Hatta şey demiştim, biri hile açıp beni falan trollüyor demiştim sanırım. Ama kitabın bug'lı olduğunu bilmiyordum. Bütün maçlarda oluyor bu arada arkadaşlar ve biz şu anda normal maçtayız. Normal duo, bildiğiniz duo maçı. Tekli, ekipli, çiftli de falan oluyor arkadaşlar. Yani diğer modlarda da oluyordur büyük ihtimal ama bu modlarda olduğuna %100 eminim. Böyle ayağınızla ittirdiğinizde böyle daha çok hareket eder arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi kendiliğinden titriyor ve böyle yavaşça ittirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bunu ittirmek için falan bu kitabın veya haritada gözükmesi için bir şey yapmanız gerekmiyor. Herkes de çıkıyor bu. Gördüğünüz gibi nasıl ileri gidiyor mesela. Böyle sürükleyebiliyorsunuz. Sıradan bir kitap, üstünde hiçbir yazı falan yok. Bu bug'ı göstereyim dedim arkadaşlar. Gereksiz ama bilgilendirici. Yine de haberiniz olsun dedim. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.